Oradakiler ne yapıyor ya? Ben de merak ettim. Bir saniye. Bu otobüs ne zaman geldi ya? E, bu önceden yoktu ki. Dur bir içini kontrol edeyim. İçerisi mükemmel ama asıl soru şu. Bu otobüs buraya nasıl geldi? Hmm. Ulan yine bizimkilerin işi olmasın. Yok ya. Başka birisi getirmiştir bunu. Ben eminim. Yani yani bu bunun içi bu kadar güzel miydi ki? Bence güzeldi ya. Biliyorum ben bu otobüsün tak kendisini. Bunu izleyelim. Yok yok bunu izleyelim. Aa bu hiç olmaz. Bunu izleyelim. Bunu izleyelim. Hayır bunu izleyelim. Yeter ama birisini de seç artık sen de. Ha bu kalsın. Tamam. Patlamış mısırları da değil mi? Evet. Ben bu patlamış mısırları tak kendisinden biliyorum. Gerçekten mi? Evet. Kanıtla. Bak biz bu biz bu televizyonu ta iki bin onda aldık. Ha ben Zeynep'le o zaman evlendim. Sen ne zaman Zeynep'le evlendin? Aslında sen ev sen değil de ben evlenmiştim. Aa haklısın. Bak bunu Mayıs iki bin onda almıştık Vestel'den. Evet. Dedik ki bu televizyon çok güzelmiş, satın alalım. Abi biz peşin almayacağız. Nakit alacağız dedik. Evet nakit alacağız demiştik oradaki kasiyere. Evet ya. O kasiyeri de çok özledim. Doğru söylüyorsun kardeşim. Ben de şu an özlemlik çekiyorum. Dın dın dın. Dın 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 dın. Üf, şuradan çıksam mı artık? Bir şey yok içinde zaten. Aynı şeyleri görüyorum.
Bir de aynı şeyleri aynı kez görmeyeyim. Zaten bu otobüs bir şey değil ki. Sadece bu hurda, pert. Artık işi bitti bunun. Ama o turuncu otobüsten daha güzel görünüyor ama. Neyse, birazcık kıyaslama yapayım demiştim canım. Onda ne gerek var ki? Zaten kıyaslama konusunda en iyi olduğumu da biliyorum. Esas kıyaslama yapmak yerine aradaki fark karşılaştırmasını da yapabilirdim. Aslında o önceden benim aklıma gelmemişti. Ben hiç rastlamadım ama bu otobüsün turuncudan en daha güzel olduğu kanıtlanmıştır derim ben. Yani onların yerinde olsaydım eğer. Öyle şey olsa biliyorum. Esas öyle şey olsa aynı şeyde iki kez olurdu. Üstelik böyle şey olsa bile anında böyle bir şey olma imkanı da vardı. Yani ben bu sarı otobüsü ne yapsam diye düşünüyorum. Aynı o sarı botu yaptığım gibi. Bir dakika. Ben bu sarı botu ne yapmıştım ya? Arka garaja falan koymuşumdur yani. Evet evet bence de koymuşumdur. Biliyorum ben kendimi. Her zaman ne yapıp ne edeceğimi de bilirim yani. Onda faydam var benim. Herkes biliyor onu. Ve bilmeyenler de büyük bir ayıplık ediyor şu an. Yani eşitlik oranıyla böyle şey olup olmayacağını kesin net karar veririm. Ya da hiç karar vermem. Seçim benim. Ben ne duruyorum? Aa, bu bizim araç değil mi? Seni gidi seni. Yine küçük bir gezintiye çıktın değil mi? İçindeki yükler gel nihayet sağlammış. Var ya, o yükler dört günden kalma. Gerçekten mi? Evet.